Akif Beki, Karar Gazetesi. Yoksa bu gelen hukuk ve demokrasi mi? Demokrasi ve hukuktan uzaklaştıkça ekonomi kötüleşti ama halkın yoksullaşması bile ekonomi ve hukuka dönüşe zorlamadı. Belki iktidarın saflarına yeni bir ortak daha katarak kaybettiği oyu telafi etme ihtiyacı buna zorlayabilir mi? Çünkü bazı anketler terörsüz Türkiye sürecinin vaatlerini iktidarın yerine getirmesi ve dolayısıyla Öcalan'ın taleplerini karşılaması halinde DEM seçmeninin nasıl davranacağını ölçüyor. Mesela DEM'in Cumhur İttifakı'na katılmasına seçmeninden vize çıkar mı? Sonuçlar en azından iktidarın oy kaybını tamamlayacak bir destek eğilimine işaret ediyor. İktidarı teşvik etmeye yetmez mi? Gördüğüm son anket her iki DEM seçmeninden birinin Öcalan'ın talepleri karşılanırsa Cumhur İttifakı'na itiraz etmeyeceğini gösteriyordu. Bence iktidarı motive etmeye yeter. Nitekim terörü bırakma karşılığında demokratik toplum sözünü tutmaya dönük bazı alametler de belirdi. Gelin alt alta yazıp toplayalım. Bakalım bu karşıdan gelen herkes için demokrasi ve hukuka benziyor mu? Meclis resepsiyonunda MHP'nin hukuk kurmayı Fethi Yıldız'a 8 Ekim'de AİHM'de kesinleşecek Selahattin Demirtaş kararı soruldu. AİHM, Demirtaş'ın tutukluluğunun hukuki değil siyasi olduğuna ve tahliyesine bir kez daha karar vermişti. O yeni değildi ama MHP'li Yıldız'ın cevabı değişmişti. Beklenmeyecek ölçüde yepyeni bir karşılık verdi. Fethi Yıldız, anayasaya göre AİHM kararlarının bağlayıcılığını ve uyma mecburiyetini hatırlattı. Demirtaş'la ilgili şeyler yapılması gerektiğini söyledi. Yani MHP Demirtaş'la ilgili AİHM kararlarına anayasa gereği artık uyulmasını istiyor. Tanımama, uymama, saygıda duymama tavrında radikal bir değişiklik söz konusu. Etkisi bugün görülecek. Kendi insanımıza sağlanacak adaletin siyasi müzakerelere bağlanması değil ama geç de olsa anayasaya uyma zorunluluğunun hatırlatılması, Demirtaş için hukukun üstünlüğüne dönülmesi sevindirici. Ancak Demirtaş tek örnek değil. Osman Kavala, Can Atalay ve benzerleri için de Anayasa Mahkemesi AİHM kararları var. Onlara uymak da anayasa gereği. Vaktiyle bu mecburiyeti söyleyenlere neler dendiğini hadi bıraktık bir kenara, adamına ve siyasi ihtiyaca göre hukuk uygulanırsa ona hukuk düzeni denir mi? Öcalan'ın istediği demokrasi hukuku kime? İkinci bir gelişme ise şu, DEM heyeti Öcalan'la görüşüp yeni bir mesaj getirdi. 27 Şubat açıklamasında belirttiğimiz sürecin genişlemesinin siyasi ve hukuki gerekliliklere bağlı olduğu cümlemizin arkasındayız vurgusu öne çıkıyor.
DEM ve eş başkanı Hatimoğulları anlamını açıkladı. Öcalan, hukuksal gerekliliklerin doğru ve bütüncül bir bakış açısıyla tespit edilerek hayata geçirilmesini bekliyor. Meclis komisyonu ve başka kesimlerle görüşerek daha fazla gecikmeden demokratik müzakere başlatmayı istiyor. Özgür çalışabilmesi, sürecin yürümesi için umut hakkıyla TCK, TMK ve yerel yönetimler yasasında değişiklikler gerekliyken kayyum yasası lağvedilmemiş miydi? Net ve ivedi olarak. Anlaşılacağı gibi Öcalan oyalamadan ve gecikmeden şikayetçi. Cumhuriyet'in yeni yüzyılının barış ve demokrasi hukuku üzerine kurulması gerektiğini ifade ediyor. Öyleyse bu yüzyılda birinci, ikinci, üçüncü sınıflara ayrılan kompartımanlar mı olacak? Yahut DEM'e açılacak kompartımanda CHP ve diğer muhalefete de yer ayrılacak mı? Geliyoruz üçüncü gelişmeye. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Uçum, X'teki son pazar yazısında Meclis Komisyonu'nun Öcalan'la görüşmesini savundu. Bunu DEM'in demokratik siyasetle bütünleşmesine katkı sağlar diye gerekçelendirdi. Ve dağdan gelecek PKK'lıların topluma entegrasyonuna katkı. Peki DEM demokratik siyasetle illa belli bir ittifaka girince mi bütünleşecek? Demokratik siyasetle bütünleşmeden kastı ne? İttifak şartı mı var? Kısacası bazı alametler belirdi ama karşıdan gelen herkes için demokrasi ve hukuk mu hala belirsiz. Ekonomide şahlanma miladı gibi demokrasi ve hukuka dönüş umutları da yaklaştıkça bizden uzaklaşmaz umarım.